Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir roba çalışması yapacağız. Robadaki arttırımlarımızda görmüş olduğunuz gibi saç örgülerimiz var. Bu arada yaka başlama tekniğini daha önceden başlamıştım. Videosunu paylaşmıştım sizlerle beraber. Onun linkini de yorum kısmına atacağım. Oradan da takip edebilirsiniz dilerseniz. Şimdi ben bir kısım çalıştım görmüş olduğunuz gibi. Sizlere ise buradaki robadaki arttırma yerini göstereceğim. Sadece mesela şuradaki bölümü göstereceğim. Daha sonra ilerleyen günlerde ise bu yeleğimizin tamamının nasıl yapıldığı ile ilgili bir video çalışmam olacak kısmet olursa. Şimdi hızlı bir şekilde sizlerle beraber robamızın nasıl yapıldığına dair ipuçlarımızı verelim. Şimdi bilmiş olduğunuz gibi roba kısmını da hem bedeni hem kolları ayırdığımız bölüm var. Ben hemen oraya hızlı bir şekilde gelmek istiyorum. Şöyle. Bu arada şurayı da netleyeyim ki sizler daha net görün. Mümkün olduğu kadar elimizden geldiği ölçüde sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arada şundan bahsedebiliriz. Instagram, Facebook, Pinterest'te bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızı takip edip, beğeni yapıp, yorum yapıp bizlere abone olduğunuz takdirde sizler için hazırladığımız diğer videolardan da en erken sizlerin haberi olur ve hiçbir konuyu kaçırmamış olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi örgüme başlarken ben roba kısmının hazırlık aşamasında şöyle diyeyim ben size. Bu saç örgüleri için olan bölümü 4 adet zincirle ayırdım. Sağına ve soluna birer adet de ters örgü ekledim. O yüzden şurada şöyle elimle de göstermek istiyorum. Burguların haricindeki şuradaki ve şuradaki ilmeklerim benim ters örgü. Diğer taraflar düz örgü ki burgumuzu biraz daha öne çıkartabilmek için. Şimdi beden kısmını ve kol kısmını ayırdığımız yerdeyiz. O yüzden hemen ters örgüye başladığımız alana geliyorum. Ters örgüm karşılıyor beni. Hemen bir önceki ilmeğimi ördükten sonraki ters ilmeğimle olan bölümdeki şuradaki aradaki ilmeğin içerisinden bir adet düz ilmek çıkartıyorum arkadaşlar, bakın. Düz ilmeğimi çıkarttım ve arttırma işlemimi beden olarak tamamladım. Beden tarafındakini. Hemen ilmeğimin tersini çeviriyorum. Bir adet ters örgümü örüyorum. Döndürüyorum. 1, 2, 3. Şuradan 1, 2, 3 ilmekten sonra şuradaki burguları sayacağım. 1, 2, 3 şeklinde. Her 3 sırada bir ya da her 4 sırada bir burgu işlemimi tamamlayacağım. Şimdi ben 4 sırada bir tamamladığım için 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şu şekil. 4 ilmeğimi düz ördükten sonraki ilk ilmeğim ters örgü. Ters örgümü örüyorum ve hemen ipimin yönünü değiştiriyorum ki düz örgüyle devam edeceğim. Bu arada koludaki ilmek arttırımımı tamamladım. Fakat koldaki ilmek arttırımıma şimdi geldim. Hemen ters örgü ile düz örgü arasındaki bir alt sırada bulunan ipimin arasından bir adet ilmek çekiyorum ve düz örgüme devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha göstermek istiyorum sizlere bu sırayı. Daha sonradan örgümüzün ters yüzüne geçeceğiz ve orada örgümüzün tersinde neler yapıldığını göstereceğim. Tekrardan ön yüze geldiğimiz zaman da bu sefer burgumuzla beraber arttırmanın ne şekilde yapıldığını göstereceğim sizlere. Çok vaktinizi almayacağım ama gerçekten çok çok hoş duruyor. Bunu birçok yerde kullanabileceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi tekrardan bakın. Arttırım alanıma geldim. Arttırım alanımı nasıl biliyordum? Ters örgüm karşıladı beni. Ters örgümden evvel hemen ne yapıyorum? Bir alt sıradaki ilmeğimin içerisinden bir adet düz ilmeğimi aldıktan sonra ipimin yönünü değiştirip bir adet ters örgümü örüyorum. Saç örgülerinde kullanacağım 4 adet ilmeğim var. Hemen onları örüyorum. Tekrardan ters ilmeğim var. Bu sefer önce ters ilmeğimi örüp arkasından ipimin yönünü değiştirip tekrardan iki ilmeğin arasındaki ipin içerisinden bir ilmek alıp örgüme devam ediyorum. Şimdi ben diğer tarafları da hazırlayacağım ve sizlerle beraber örgümüzün arka yüzünde neler yapılıyor onun açıklamasını hızlı bir şekilde geçeceğiz. Evet arkadaşlar, örgümün ön yüzünü bitirdim. Şimdi ben arka yüzüne geçiyorum. Sizler de arka yüzünde hangi aşamalardan geçeceksiniz onu birlikte hazırlayalım. Yan patları hazırlıyorum. Ben yan patları hazırlarken haroşadan yardım alıyorum. Haroşa örgüden. O haroşa örgümü de düz örgü şeklinde örüyorum. Şimdiki 7 tane haroşa patım var. O yüzden hemen onları hızlı bir şekilde geçeceğim. Ve daha sonradan Bu arttırım olan bölüme hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi ön yüzde ne yaptık? Düz yüzde düz örgü şeklinde sağda ve solda iki tane arttırım yapmıştık. O ilmeklerimizi de bu yüzde ters örgü olarak öreceğiz ki ters örgü bildiğiniz gibi örgümüzün bu yüzü, düz örgü de bu yüzü. Haraşo örgü ise örgümüzün her iki yüzünde de aynı şekilde gözüken örgü tipiydi. Özellikle bu konunun üstünde durmak istiyorum. Bazen karıştırılabiliyor. Şimdi bir evvelki sırada aslında örmüş olduğumuz, arttırma yapmış olduğumuz ilmeğimiz burada arkadaşlar. Onu da nereden anlayabiliyorum? Bakın ters örgü çünkü ön yüzde düz örgü, arka yüzde, ön yüzde de ters örgü olarak ördüğüm alan arka yüzde önüme düz örgü olarak çıkıyor ve onun hemen yanındaki ilmek ise arttırım yaptığım yer. Şimdi ne yapacağım? Ön yüzde ters örgü olarak örmüş olduğum ilmeği bu yüzde düz örgü olarak öreceğim. Saç örgülerimi de düz örgü olarak ördüğüm için ön yüzde, arka yüzde benim örgülerim ters örgü olarak karşıma çıkıyor. Yani burada yapmanız gereken ilmeklerinizi gelişine göre örmek. Herhangi bir kafa karıştırıcılık bir şey yok. Bakın tekrardan düz örgüyle karşılaştım. Düz örgümü ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Bir evvelki sırada arttırma yaptım. İlmek burada beni bekliyor ve örgüme bu şekilde devam ediyorum. Bu sırada yapacağımız hiçbir işlem yok. Düz örgüleri düz örgü, ters örgüleri ters örgü şeklinde devam ediyoruz. Bu işlemi toplamda 3 kere tekrarlayacağız. Onu da nasıl anlıyoruz? Hemen şuradan göstermek istiyorum sizlere. Şöyle şuradaki atkılara bakın. 1, 2, 3, dördüncüsünde ben saç örgümü oturtturmuşum. Şimdi her dörtlüde saç örgümü oturtturacağım için ben ne yapıyorum? Ön yüze geçtiğimde saç örgümü oluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gene ön yüzdeyiz. Burada burgularımızı yapacağız bildiğiniz gibi. Tekrardan ön patlarımızı hemen örelim hızlı bir şekilde. Ve burgularımızın nasıl yapıldığına sizlerle beraber bakalım. Bizleri Pinterest'ten, Facebook'tan, YouTube'dan, Instagram'dan çok rahat bir şekilde takip edebileceğiniz gibi sizlere anlatmamızı istediğiniz örgülerin resimlerini de bizlere paylaşırsanız örgü anlatım videolarımızın arasına onları da eklemiş oluruz. Bu arada pirinç örgü tekniklerini paylaştım. Birden fazla pirinç örgümüz var. Örgüye başlamada tırtıklı başlama kenarı nasıl yapılır ki şu bölümü hazırlamıştım sizler için. Onun haricinde battaniye kenarlarımız var. Birbirinden değişik birkaç tane video dizimiz var ve her videonun içerisinde Bayağı bir fazla kenar oyasının nasıl yapıldığını paylaştım ki sizlere hem zaman kaybetmeyin hem de aklınızda fikriniz olsun diye battaniye kenarı için. Şimdi tekrardan görmüş olduğunuz gibi ters örgümün alanına geldim. Önce hemen beden kısmının arttırımını yapıyorum. Tekrar ters örgümü örüyorum. Şimdi bu kısımda burgu hareketi yapacağımdan dolayı ve toplamda 4 ilmek ayırdığımdan dolayı yapacağım işlem aslında çok kolay. Bakın 1, 2 ilmekten sonra 3. ve 4. ilmeğimi şişimin arkasına alıyorum. Şöyle ilk iki ilmeğimi çıkartıyorum. Sol şişime takıyorum, çaprazlıyorum. Diğer iki ilmeğimi tekrardan sol şişime takıp düz örgü şeklinde örmeye devam ediyorum. Burgumuz da bundan ibaret arkadaşlar. Sayısı az olduğu için herhangi bir kasma falan yapmıyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Tekrardan ters örgümü örüyorum. Sağında ve solunda burgularımın ters örgüm var biliyorsunuz. Her ters örgüden öncesinde ve sonrasında arttırmam var. Orayı kesinlikle ihmal etmiyorum ki herhangi bir karışıklık yaşanmasın diye. Daha sonradan da düz örgülerimle devam ediyorum. Bu arada bir kolaylık gösterebilirim sizlere. Yeni başlayan arkadaşlar illaki deminki gösterdiğim tekniği kullanacaklardır ama biraz daha örgüsünü ilerletmiş olan arkadaşlar için şöyle bir teknik de paylaşılabilir ki ben örgülerimi o şekilde yapıyorum. Hemen o yüzden ikinci arttırım alanımıza hızlı bir şekilde gelelim. Orayı da göstereyim ki sizlere hangisi kolayınıza gelirse o şekilde örgünüzü çalışmaya devam edin. Şimdi burası ördüğümüz yer, kol kısmı zaten örgümüzün. Tekrar arttırımımı yapıyorum. Arttırdım. Örgümü ters örgümü ördüm. Şimdi ben örgümü örerken artık standart ilk iki ilmeğimi örmüyorum. Arkadaki bakın üçüncü ve dördüncü ilmeğimi örüyorum. Bu arada videonun karşısında hani olunca biraz daha farklılaşıyor. Şimdi çıkartıyorum. Hemen ilk iki ilmeğimi şişime alıyorum ve 3 ve 4. ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Hem zaman kaybetmemiş oluyorum. Tekrardan ters örgümü örüp ipimin yönünü değiştirip arttırmamı tamamlayıp şu şekil hızlı bir şekilde devam ediyorum. Şimdi şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Ben örgüme başladım. Burgularımı ne kadar yapacağım? Burada kafam karışıyor diyebilirsiniz. Şimdi benim ipim oldukça ince farkındaysanız. Alize Cotton Gold ile çalışıyorum şu anda krem rengiyle ve 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. Şöyle diyeyim.
Kalın ip, yani orta kalınlıkta bir ip kullandığınız zaman 18-22 arasında bir arttırma yapabiliyorsunuz bir yaş için. Ben daha fazla çalışacağım çünkü neden? Örgümün ipi daha ince olduğundan dolayı her 13 haroşa dişinde de ilmek çalışmamı yapacağım arkadaşlar. Önemli olan şu, bebeklerinize çok çok böyle sıkı sıkı örgüler örmektense biraz bol örgüler örün ki bebekler çok çabuk ne yapıyorlar? Büyüyorlar. Bu arada onu ihmal etmeyin ama şu da var. Yeni doğan bir bebeğe de bir yaş kıyafeti giydirmeyin. Nedenine gelince, şimdi benim 4 tane çocuğum var, Allah bağışlasın. Son numaralarımız ikiz bizim. 2 kilo 800 gram doğdu ve onlara göre ne yaptık? Biz belirli bir sürede giyilmesi için yelekler ördük ve kış bebekleriydi. Oldukça faydalandık. Şimdi 9 aydan sonrakileri için bir yaş artı olarak çalışabilirsiniz ama 9 aydan küçük olan bebekler için elinizin altında 3-4 tane yeleğiniz olsun arkadaşlar. Tam zamanında giydirilebilecek. Onun dışındakiler için ise hani bir yaş için olanlar 12-18 aylık ya da 12-24 aylık şeklinde çalışılabilir. Şimdiden bu küçük bilgiyi verdim ben. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Diğer anlatımlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.